Evet, piyasaya bakış devam ediyor. Amerikan endekslerinin açılışını görüyoruz şu dakikalar itibariyle ve Wall Street endekslerinde zayıf bir açılış var. S and P beş yüz iki bin yüz sekiz puan seviyesinde yüzde sıfır virgül yirmi sekizlik kayıp. Nasdaq zaten dün de kötü kapatmıştı Apple etkisiyle yüzde sıfır virgül elliye varan bir düşüş var. Dow Jones endeksinde yüzde sıfır virgül üçlük bir kayıp var. Dün Dow Jones ve S and P beş yüz Nasdaq'a göre iyi bir kapanış yapmıştı. Yukarıda kapatmıştı. Bugün Nasdaq'ta da S and P'de de Dow Jones'ta da zayıf bir hareket var. Burada dikkat çeken tahvil faizlerindeki yükseliş, acaba bir F E D fiyatlaması içine mi girdi? Amerika tahvil faizleri on yıllıklar iki seviyesini aştı. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör'le birlikteyiz. Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Bulduk, sağ olun.
E, şimdi çok kötü bir büyüme verisi geldi.
Evet.
Büyümenin ardından da hani Amerikan endeksleri düşüyor, faizler e, Amerika'da on yıllık e, yükselişte. Bu arada dolar endeksi doksan beşlere gelmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Amerikan on yıllıklarda son yine bir, bir haftadan beri yine yükselen bir trend var. bir seksenlerden başlayan trend sonrası ikilerin üzerine çıktı ama sanki Fed'i bekliyor gibi. E, bu tür veriler sonrası oynaklık on yıllıklar da artabiliyor. Ancak e, bu büyüme sonrası ve geçtiğimiz tarım dışı istihdam verisinin kötü olması Fed'i biraz daha güvercin yapabilir ki Cuma günkü yayınımızda böyle bir senaryodan bahsetmiştik.
Yani bugün öyle güvenli liman efekti falan görmüyoruz Amerikan tahvil faizlerinde.
Evet, şu anlık görmüyoruz ama yanıltıcı olabilir. Bu akşamki Fed'in davranışı on yıllıklarda belli olacak gibi. Endeks tarafına baktığımızda ise her ne kadar şu anda kısa vadeli yükselişler görsek de rekor seviyelere yakın hareket etse de orada da ciddi bir düzeltme hareketi gelebilir. iki bin seksen beş iki bin seksen dört seviyesi aynı zamanda bir Fibonacci desteği kritik. Eğer onun altına bir sarkma olursa S and P beş yüz endeksinde ciddi geri çekilmeler, bir düzeltme hareketiyle karşılaşabiliriz.
Peki biraz sonra Amerika'yı detaylı olarak konuşacağız. Zaten bugün e, gündemde F E D var, veriler var. Amerika nereye gidiyor, pariteler neyi fiyatlıyor? Ama bir petrol tarafına bakalım. Son günlerde petrolde yukarı gitme isteği var. Zaman zaman seninle de bunu konuşuyoruz.
Evet.
Brent petrol bugün tekrar altmış beş dolar seviyesinin üzerine çıktı. Hani az önce Amerika'da işler iyi gitmiyor. Zaten dünyanın hiçbir yerinden de çok güçlü büyüme rakamları görmüyoruz derken petrol fiyatları neyi fiyatlıyor? Nasıl oluyor da petrol yükselebiliyor gibi bir soru sorsam nasıl değerlendiriyorsun?
E, şimdi daha önce ve sizle konuştuğumuz işin daha çok arz tarafına yönelmiştik. Petrol arzında ciddi bir artış olduğunu yine benzer bir grafikler ifade etmeye çalışmıştık. Özellikle iki bin on ikinin ikinci çeyreğinden sonra zaten görebiliyoruz. Arz doksan milyondan yıllık bazı doksan beş doksan altı milyonlara kadar yükselmişti ki zaten de piyasada her ne kadar yüzde altmışlık bir düşüşü sadece arz artışına bağlamasak da bunun yine önemli bir faktör olduğunu ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kaya gazı etkisinin olduğundan bahsediyorduk. Ama tabii her bir emtiada fiyat düştüğü için düşüşlerinde her bir emtianın bir esnekliği vardır ve fiyat düşüşlerine ciddi şekilde tepki verebilirler. Ve petrol de aslında böyle bir ürün. Yani fiyatlarında Bir değişiklik olduğunda o ürüne olan talep artabiliyor ve son zamanlarda biz bunu özellikle Asya tarafında Çin odaklı ciddi şekilde görebiliyoruz. Dün Çin'in petrol talebi açıklandı, petrol ithalatı açıklandı. Son sekiz ayın en yükseğinde ve bir önceki aya göre yüzde dokuz artış göstermiş durumda. Aynı zamanda Suudi Arabistan'da zaten Asya'ya uyguladığı fiyatı yukarı yönlü revize etti. Yani yukarı yönlü daha fazla onlara petrol fiyatı vermeye başladı varil başı olarak. Bu aslında piyasada birazcık olumlu, petrol fiyatına olumlu yansımış gibi gözüküyor. Zaten petrol talebine bakarsak e, petrol fiyatı yüz on beş dolarlardan, Brent petrol için konuşuyorum, yüz on beş dolarlardan iki bin on dördün ikinci yarısına itibaren düşmeye başlamıştı Haziran ayında ve o düşüşten itibaren hemen hemen şuraları alırsak petrol talebi gerçekten fiyatı yükselmesiyle birlikte dip noktalardaydı ve onunla birlikte şu an itibariyle iki bin sekiz yılından beri en yüksek seviyelere ulaşmış durumda. doksan milyon varillik, ortalama doksan bir milyon varillik bir petrol talebi varken şimdi o seviye yaklaşık doksan dört milyon varile kadar yükselmiş durumda ve Uluslararası Enerji Ajansı da bunun yıl sonunda doksan altı milyon varillere kadar yükselebileceğini, yani petrol arzı ile petrol talebinin eşitlenebileceğini söylüyor. Tabii şimdi e, talebin artmasıyla birlikte bugün itibariyle de görüyoruz bu haberleri. Bu sefer Suudi Arabistan da bunun farkında ve diyor ki eğer böyle bir petrol talebiyle karşılaşırsa biz arzı arttırabiliriz tarzında açıklamalarda bulunuyor. Yani bu bize şunu gösteriyor. Şu anlık talep etkili gibi fiyatın yükselmesinde ama hala daha Brent petrol fiyatının ya da W T I fiyatının bir arz talebi, bir denge noktasını bulduğunu söylemek çok güç. Çünkü ciddi anlamda bir düşüş yaşadı. Yani fiyatın burası denge noktası mı, arz talep burada mı birleşiyor onu söylemek için çok daha erken. Zaman zaman arz etkili oluyor, zaman zaman talep etkili oluyor. Ancak şu an görüntüye baktığımızda biraz daha petrol talebi odaklı Brent petrol fiyatında yükselişler görebiliriz. Ancak bu yükselişler ve ciddi şekilde olacakmış gibi de gözükmüyor. Fakat şu anlık dünyada bir petrol talebinde artış yaşandığını söyleyebiliriz. Ancak yılın ikinci yarısına petrol arzına dikkat etmekte fayda var. Yine sizle konuşmuştuk. Özellikle bugün büyüme rakamlarında da gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nin yatırımlarda ciddi şekilde azalma var ve yatırımların azalışının sebebi enerji sektörü. Enerji sektörünün ciddi bir yavaşlama var. Bu ister istemez Amerika'da kaya gazı teknolojisine yansıyacaktır. Muhtemelen bu da gecikme etkisinden dolayı biz yılın ikinci yarısında petrol arzında bir düşüşle birlikte daha çok petrol, Brent petrol fiyatı dengeye oturacakmış gibi bir hava var. Özellikle iki bin on beşin ikinci yarısından sonra. Ancak şu anlık e, yükselişleri en azından belirli bir seviyenin altına gelmesini engelleyen faktör petrol talebi gibi gözüküyor.
Evet, bir Brent petrol grafiğine bakarak devam edelim o zaman. Bugün F E D kararı var.
Evet.
Ee, etkili olur mu?
E, aslında baktığımızda bir miktar etki olur. Bugünkü büyüme verisine baktığımızda e, Brent petrol için olumsuz bir şey. Dünyada büyüme sıkıntısı yaşanıyor. E, özellikle Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisinin ikinci, ikinci ekonomisinden biri. Ancak Asya ülkelerindeki petrol talebi birazcık sanki bunu e, dengeliyormuş gibi duruyor. Özellikle F E D kararı sonrasında Brent petrol fiyatında bir miktar yükselişler görme imkanımız var gibi duruyor ve şu an baktığımızda Brent petrol fiyatı kırk beş kırk dört dolarlardan beri başlayan yükselen bir E, trend içerisinde hareket ediyor ve daha öncesinde e, şu kısım altmış üç dolar, altmış üç seksen dolarlar önemli bir direnç bölgesi ve aşmakta zorlanıyordu burayı. E, yalnız geçtiğimiz haftadan sonra bu önemli direnç bölgesinin yukarı yönlü biz kırıldığını gördük. Şuradan da görebiliyoruz ve bunun yukarı yönlü hareketiyle birlikte altmış beş hatta altmış altı dolarlara yakın bir Brent petrol fiyatı biz gördük. Bu bize ne anlama geliyor? Şu direnç bölgesinin aşılmış olması yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini gösteriyor. Ancak ne zamana kadar? Daha öncesinde bu burası bir direnç bölgesiydi. Aşmakta zorlanıyordu. İki kez buraya gelip Brent petrol fiyatı tekrardan yönünü aşağı çevirdi. Şimdi ise bu kısım yaklaşık altmış üç virgül seksen ya da altmış üç altmış dört dolar civarları daha öncesinde bir dirençken şimdi şurada kırmızı çizgide gördüğümüz gibi artık bir destek haline gelmiş durumda. Brent petrol fiyatı tekrardan bu aralığın altına düşmedi, yani altmış dört doların aşağısına düşmediği sürece biz yukarı yönlü hareketlerin bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz. Nereye kadar dediğimizde ise altmış yedi altmış sekiz dolar civarları şimdilik güçlü bir direnç gibi gözüküyor. Ancak biz bu seviyeleri aşarsak ciddi bir yükselişten bahsedebiliriz. Bu yükseliş hala daha aslında bu kırk altı dolarlara doğru geri çekilmelerin bir düzeltme hareketi. Yani bizi tekrardan yüz dolarlara yüz on dolarlara götürecek bir hareket değil. Ancak ılımlı bir şekilde yavaş yavaş bir trend içerisinde yeni bant aralığına oturarak, örneğin altmış yetmiş belki yetmiş yetmiş beş gibi yeni bir bant aralığına oturarak ılımlı bir şekilde yükselişini devam edebilir. Bu da bizim gibi gelişmekte olan ülke para birimlerini yeniden olumsuz etkileme ihtimali var gibi gözüküyor.
Evet, özellikle petrol e, ithal eden ülkeler açısından etkilerini göreceğiz.
Ülke, evet.
İhraç edenlere de pozitif yansıyacaktır herhalde petrolde toparlan.
Evet.
Bugün Rus Gazprom'un e, açıklaması gel, bilanço açıklaması gelmişti.
Açık, evet.
Karında yüzde seksen ikilik ciddi bir düşüş var. Dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi petrol fiyatlarındaki düşüş onu da negatif etkiledi. Gelelim paritelere. Euro dolar bir onu aştı. Hatta bir on yetmiş beşleri de görmüş gözüküyor Amerika'dan gelen zayıf verinin ardından.
Evet.
Ee, daha önce de gördük aslında birkaç hafta önce, üç hafta önce Euro dolar bir onlardaydı ama döndü, bir sıfır altılara döndü.
Gördük, evet. Evet.
Şimdi bir on altmışlara taşıyan neden F E D'le ilgili beklentiler mi? Yunanistan filan, yani veriler ne kadar etkili?
E, işin Euro tarafına bakarsak aslında verilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık ters bir senaryo olacak. Amerika büyümesi kötü gelecek ama muhtemelen Avrupa bölgesinin büyümesi iyi gelecek. Özellikle P M I rakamları ve perakende satışlara baktığımızda bu düşen petrol fiyatları tüketicilere en çok yansıyan kısım Avrupa bölgesinde ve son zamanlarda baktığımızda Avrupa'dan olumlu veriler geliyor. Bu aslında Euro dolar paritesini bir sıfır yedilerden itibaren özellikle kendini göstermiş durumda ve aslında sizdeki Cuma günkü yayınımızda bir senaryodan bahsetmiştik. Ee, özellikle Atlanta Fed'in bir tahmini vardı. Amerika ekonomisinin büyüme kaydedemeyeceğine dair aslında o senaryo olmuş durumda. yüzde sıfır nokta ikilik bir
O zaman herkes Atlanta Fed'in <laughs> yorumlarını, açıklamalarını daha fazla okumaya başlayacak önümüzdeki dönemde.
Evet, çünkü daha evet daha öncesinde de daha öncesinde de isabetli tahminler yapmıştı. Kendi oluşturduğu bir model var. Şimdi şu anda o modelin çalıştığını görebiliyoruz. E, ve e, onunla birlikte senaryo o zaman e, F E D'den de biraz daha güvercin açıklamalar bekleyebiliriz. Nedir? Hem düşük tarım dışı istihdam verisi var. Düşük büyüme karşımıza çıktı. E, Fed daha önce ne demişti? Veri odaklı gidecekti. E, şu anki verilere baktığımızda Fed'in faiz artışı için çok da acele etmeyeceğini söyleyebiliriz. Bu bize ne anlama geliyor? Bu bize Euro dolardaki yükselişin devam edebileceği anlamına geliyor. Şimdilik bir sıfır dört altmış, bir sıfır beş on bölgesi bizim için dip olarak kabul edebiliriz. Bu seviyenin altına gelmek için bence yeni bir hikaye bulmamız lazım. Şu an bu hikaye yok gibi. Ne Euro tarafı ne Yunanistan odaklı. Haziran'a kadar Yunanistan'dan bir şey beklememek lazım. Öte yandan F E D de çok sürpriz yapacakmış gibi durmuyor. Sürpriz yaparsa bu Euro yarayacak şekilde bir sürpriz olabilir. Şu anki yükselişler daha çok nereye gider dediğimizde bir on kırk bir on elli bölgesi şurası. E sizin de demin ifade ettiğiniz gibi dört kere test edilmiş burası ve ardından tekrar bir sıfır beşlere doğru bir geri çekilme yaşamış. Bugün itibariyle bu seviyenin üzerine biz çıktık aslında. Geri çekilme olsa da daha henüz F E D kararını da görmedik. Yani bu seviyenin hemen hemen aşıldığını söyleyebiliriz. Eğer bir sıfır dokuzun üzerinde kalmaya devam ederse şu kısım daha öncesinde bir dirençti. Şimdi bir destek oldu. Bunun üzerinde kalmaya devam ederse biz bir on birlere doğru, bir on bir onlara doğru bir yükseliş görebiliriz. Ancak bir on bir onun ben kritik olduğunu düşünüyorum. Burası gerçekten de önemli. Eğer bir on bir on üzerinde de biz hareketler ve kapanışlar görürsek bu sefer bir on beş, bir on altı gibi seviyeler de gündeme gelebilir. Ancak eğer böyle bir senaryo olursa, yani bir on bir üzerindeki hareketlerle birlikte biz yukarı yönlü hareketlerin devamını görürsek burada kalıcılık önemli olacaktır. Ancak kalıcı olacağını da pek e, söyleyemem. Yani bir on dört, bir on beş gibi yükselişler iyi bir satış fırsatı olabilir. Çünkü düşük euro ciddi anlamda Euro Avrupa bölgesine fayda sağlıyor. Bunu da Draghi de kabul etti zaten son açıklamalarına baktığımızda. Yani yavaş yavaş Avrupa Merkez Bankası böyle bir yükseliş olursa onlar da rahatsız olup bu sefer daha güvercin açıklamalar o taraftan da görebiliriz. Ama şimdilik kısa vadeli olarak e, yön yukarı gibi duruyor Euro dolar paritesinde.
Evet, buradan dolar T L'ye dönelim. E, genelde izleyiciler F E D öncesi e, dolar alınır mı e, yoksa euro mu alalım gibi <laughs> sorular soruyorlar. Hani biz bir dolar T L hareketine bakıyoruz. Geçen hafta iki yetmiş üçlerdeydi.
Evet.
Bu hafta iki altmış beşlerde.
Evet.
Dolayısıyla ciddi bir oynaklık var. Hani bu riski alan yatırımcılar e, varsa onlar için zor bir dönem.
Çok.
Yani hani oynaklığın arttığı bir dönem.
Evet.
Buralara gelir mi gelmez mi çok sorgulanıyordu. Geldi iki altmış beşlere. Şimdi hani iki altmışlara gider mi bu hareket diye sorulacaktır.
Evet.
E, hangi seviyeler izlensin?
E, dediğiniz aslında doğru. Finansal piyasalarda son zamanlarda oynaklıktan bahsettiniz. Önemli bir konu, çok yüksek. Yani sırf bu dolar T L'de değil, her paritede, euro dolarda hatırlayacağız bir kırklardan bir sıfır dörtlere kadar geldik. Keza Brent petrol fiyatı da öyle. Yani şu anlık bazı finansal gelişme, özellikle para politikalarında ayarlamalar yapması merkez bankaların, İsviçre Merkez Bankası'nı hatırlayacağız, e, frankı serbest bırakması gibi olaylar ciddi anlamda volatiliteyi yükseltti finansal piyasalarda. İster istemez dolar T L'de bundan etkileniyor. Şimdi daha öncesine baktığımızda iki altmış dört iki altmış beş seviyesi bizim yeni e, rekor seviyelerimizi. Burayı aşmakta güçleniyorduk. Zaten aştık, buraya iki yetmiş üçlere geldik. Şimdi çok doğal olarak dolar T L paritesi bir düzeltme hareketi yapıyor. Daha önce burada da yaptı. Bir düzeltme e, yeri burası diye söyleyebiliriz ve bu düzeltmenin etkisiyle biz iki altmış dörtlerden yaklaşık yüzde dörtlük bir azallıkla bir azalmayla birlikte iki elli beşlere kadar geldik. Şuradaki senaryonun aynısı şu an burada da oluyor. Ama dolar T L'deki en büyük sıkıntı aşağı yönlü trend başlatamıyor. Yani geri çekimler olsa bile alım fırsatı olarak kullanılıyor.
Yani kısa vadeli oluyor. Hani izleyicilere de biraz daha detaylı anlatmak için trend dediğimiz daha uzun soluklu bir hareketten bahsediyoruz.
Evet.
O olmadı şu ana kadar.
Olmuyor. Geri çekilmeler yaşandıkça hep bir alım fırsatı oluyor. Daha çok güçlenerek bir şekilde giderek yukarı rekorlara gidiyoruz. Ancak bu sefer farklı olabilir. Öyle bir izlenim var. E, demin bahsettiğimiz F E D güvercin olacaksa, büyüme vesaire, euro dolar yukarı gidecekse aslında bizim iki yetmiş üç, iki yetmiş dörtlerden gerilememizin biraz sebebi de hani niye konuşuyorduk, negatif ayrışmıştık. Aslında o negatif ayrışma bir bakıma dengelendi. Çünkü orada bir dolar endeksi biz aşağı yönlü hareket ederken bizi içeride rekor kırıyorduk. Yani bu çok e, bir anormalite olarak söyleyebiliriz. Bu çok sürdürülebilir bir şey değildi zaten. Aslında o korelasyonlar geri döndü. İki gün önce biz gelişmekte olan ülke para birimlerinde sert geri çekilmeler de gördük. Brezilya reelinden tutalım hepsinde. Biz de bunlardan olumlu yansıdık ve şu anda korelasyonlar geri dönmüş gibi duruyor. Yani biz eğer Euro dolarda bir on bir, bir on iki gibi senaryolardan bahsediyorsak dolar T L'de daha öncesinde şurada bahsettiğim iki altmış dört seksen, iki altmış beş bölgesi önceden bir dirençti. Demin Brent petrolde de söylediğim gibi artık burası bir rol değişimine uğradı. Yani iki altmış dört seksen seviyeleri bir rol değişimine uğradı ve önemli bir destek bölgesi. Eğer biz iki altmış dört seksen seviyesinin altına gelirsek şuradan beri başlayan ara trendin desteği olan iki altmış seviyelerine doğru bir geri çekilme, hatta iki elli altı bölgesi bile gündeme gelebilir ve uzun bir aradan sonra ilk defa aşağı yönlü bir trend başlatma ihtimali doğmuş olabilir dolar T L için. O yüzden bugünkü F E D kararı çok önemli. Eğer böyle bir senaryo olursa, yani iki altmış dördün altına geldik biz iki altmışlara doğru ya da iki elli altıya doğru, bu yine aslında bir alım fırsatı olacaktır orta vade için, iyi seviyeler olacaktır gibi gözüküyor. Ama şimdilik dolar T L'de de global olarak doların değer kaybetmesinden dolayı yön aşağı gibi gözüküyor. Ancak bunun devam edebilmesi için iki altmış dört seksen çok önemli. iki altmış dördün seksenin altında günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bir düşen trendi devam ettirebilmesi için dolar T L'nin.
Evet, biraz daha iyi habere ihtiyaç var o zaman. Daha fazla düşüş için. Yani hani F E D de bunu bakalım akşam destekleyecek.
Evet.
İşte faizi arttırır, yani kolay arttırmayacağına yönelik bir açıklama yapacak mı yapmayacak mı, o etkili olacak. E, sterline de bakalım, sonra kısaca bir altın yorumu alalım. Sterlin e, F E D toplantısı öncesi yükseliyor. Bir de İngiltere'de seçimler var. E, çok da tarih yaklaştı.
Evet.
E, nerelere doğru gider e, sterlin dolar? Bugün dolar endeksindeki düşüşte sterlin dolardaki yükseliş hareketinin de etkili olduğunu söyleyelim.
Tabii.
bir elli beşler seviyesine doğru yaklaşıyor sanki sterlin dolar paritesi.
E, güçlü bir direnç bölgesine de Yaklaşıyor aslında sterlin dolar. Şu an baktığımızda seçimler etkisi çok önemli. Aslında orada seçimlerle ilgili haberlere baktığımızda sterlin negatif etkileyecek biraz haberler geliyor. Çünkü şu anki e, iktidar parti anketlerde ikinci sıraya düşmüş gibi. Baştan biz bunun bir fiyatlamasını görsek de bir kırk altı seviyedir şu anda güçlü bir destek olmuş gibi. Aynı zamanda şu an bu grafikte değil ama iki bin yedi iki bin altı seviyelerinde de burası güçlü bir destek olarak, yani son e, on iki on üç yılın bir destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Buradan itibaren başlayan sterlinde sert bir yükseliş var. Hatta dünkü büyüme rakamında beklentinin altında yine kalsa da, zorlansa da ve F, e, İngiltere Merkez Bankası faiz arttırımını iki bin on altı yılına ötelemiş olsa da şu anlık sterlinde bir düzeltme hareketi görüyoruz. Bu düzeltme hareketi bir miktar daha devam edecekmiş gibi bir izlenim var. Deminki bahsettiğimiz senaryolarda, yani dolar global olarak değer kaybederse sterlin de buradan etkilenecektir. Bu sefer bir elli altı ancak güçlü bir direnç bölgesi. Çünkü bizi bir kırk altıda doğru başlayan bir trendin başladığı nokta, aşağı doğru gelen bir trendin başladığı nokta burası. Yani bir elli altılara doğru, bir elli altı seksenlere doğru bir yükseliş görme imkanımız var. Ancak buralarda kalıcı olacak mı? Onu söylemek şu an için erken, pek kalıcı olacakmış gibi gözükmüyor sterlin dolarda.
Evet, faiz artışı beklentilerinin ötelenmesinin ardından e, sterlin dolarda ciddi bir ivme kaybı, bir düşüş görmüştük. Ardından da yeniden bir toparlanma hareketi var. Bakalım bu nereye kadar devam edecek. E, buradan altına dönelim. Altında da bir e, toparlanma hareketi görüyoruz. F E D toplantısı öncesi bin iki yüz on üç dolara kadar e, ons altının fiyatı yükseldi.
Evet.
E, ve buralarda da kaldı, yani bin iki yüz doların üzerinde kalmayı e, başardı. Hani olur da dediğin gibi F E D'den güvercin açıklamalar, faiz artışı beklentilerini öteleyen açıklamalar e, gündeme gelirse o zaman altında yükseliş nereye kadar devam eder? Devam edecek gibi bir algıda oluşabilir mi bundan sonrası için?
E, tabii öyle, öyle bir algı oluşabilir. Altın için olumlu olduğunu söyleyebiliriz ama altının da aslında en büyük sıkıntısı o da bir trend başlatamıyor. bin iki yüz on, bin iki yüz yirmi üçlere kadar yükseliyor ama genellikle bu yükselişler satış fırsatı olarak kullanılıyor. Bu sefer son kez bir yükseliş şansını deneyecektir altın fiyatı. Eğer tabii böyle bir senaryodan e, bahsedersek, böyle bir senaryo olacaksa bin üç yüz beş seviyesi bizim önemli bir direnç bölgemiz. Oradan aldığımız bir Fibonacci var bin yüz otuz sekiz seviyelerine doğru. Baktığımızda şu geri çekilme seviyesi otuz sekiz virgül iki geri çekilme seviyesine bin iki yüz yirmi üç dolar seviyesi hemen hemen denk geliyor. Eğer biz altın fiyatlarında bahsettiğimiz bir senaryo olursa bin iki yüz yirmi üç dolarlarına doğru bir yükseliş görebiliriz. Ancak burası güçlü bir direnç. Yani altın fiyatının bizi bin iki yüz ellilere belki de bin iki yüz yetmiş yedilere doğru bir trend başlatabilmesi için öncelikle bin iki yüz yirmi üç doların bizim aşmamız gerekiyor. Şu an baktığımızda bin iki yüz yirmi üç dolara bir hareket gelme ihtimali var. Çünkü ara bir direnç bölgemiz vardı. bin iki yüz dokuz, bin iki yüz sekiz bölgesi. Şurada sarıyla boyadığımız yer. Şu an itibariyle onun e, üzerinde Şu an itibariyle tam oralarda, ancak dün itibariyle bin iki yüz on dört bin iki yüz on beşlere doğru bir hareket gerçekleştirdik. Şimdilik burası da bir destek olmuş durumda. Eğer buralarda bin iki yüzün üzerinde hareketler görürsek biz ve bu akşam da Fed'i de desteklerse bin iki yüz yirmi üç kritik bir bölge olacak. Oralara doğru bir yükselişler görebiliriz. Ama bence bir yükseliş trendinin başlayabilmesi için bu Fibonacci direncinin üzerine çıkması gerekiyor. Altın fiyatları çıkamaması halinde tekrardan yukarı yönlü yükselişler bu bölgede satış fırsatı olarak değerlendirilebilir altın fiyatları için.
Evet, bin iki yüz sekiz dolar seviyesinin hemen üzerindeyiz. F E D kararı ile birlikte bin iki yüz yirmi dolarları eğer e, açıklamalar güvercin gelirse görme ihtimali var anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ama orayı daha da aşması için biraz daha e, altın destekleyecek haberler mi gelmesi gerekecek?
E, yani ondan sonra tabii veriler önemli olacak yine. Amerika Birleşik Devletleri ikinci çeyrek.
Yani zayıf veri geldiğinde altın yükselebilir gibi bir beklenti oluşur mu?
Evet, tabii ki. Evet, e, o şekilde bir beklenti olabilir. İkinci çeyrek verilerini takip edeceğiz. Birinci çeyrek verisini aldıktan sonra tabii onun e, revizeleri gelecek. Bakalım yukarı yönlü mü olacak revizeler, aşağı yönlü. Bunlar hep altın fiyatlarını etkileyecek faktörler arasında yer alıyor. Ama bin iki yüz yirmi üç seviyesi daha önce dediğim gibi e, dört kere test edildi. Buranın aşılması için farklı bir hikaye. Belki fiziksel talepler yeniden gelebilir. Ama eğer bir trend başlatacaksak biz burada zaten o e, ivmeli bir trend olabilir bin iki yüzün üzerindeki hareketler ve bin iki yüz yirmi üçün aşılma ihtimali de gündeme gelebilir o zaman.
Evet, altını izlemeye devam edeceğiz. Bu arada borsada e, F E D kararı yaklaşırken yükselişin bir miktar ivme kazan e, kaybettiğini görüyoruz. seksen altı bin altı yüzlerden seksen altı bin e, seviyelerine doğru bir geri çekim ikinci seansta oldu. Hatta seksen beş bin sekiz yüz doksan dokuz puanı da gördü. Şu anda hafif bir kayıp var, yirmi dört puanlık bir e, düşüş var. Bakalım bugünü nasıl kapatacak Borsa İstanbul, e, özellikle F E D toplantısı kararlarından yarınki açılışta önemli olacak. Çok teşekkür ediyoruz Kutay, katıldığın için, değerlendirmelerin için.
Rica ederim.
Kısa bir araya gidelim. Yayınımız son baskıyla sürecek. Piyasa kapanırken tekrar birlikteyiz.
Vakıfbank.